Hepinize sevgiler, saygılar. Yine bir kısa videoyla karşınızdayız. Tabii ki de Deneyen Adam kanalındasınız. Evet, ne aldık, nereden satın aldık? N11.com üzerinden tekne malzemelerinden plastik fileli ceplik, tekne ve karavan eşya cepliğini satın aldık. Beyaz aldık özellikle, malum fiberler teknede beyaz oluyor. Tabii karavanda da bunun siyahı var. Siyahını kullanabilirsiniz. Kısa bir video olacak. Açıklamalara bakalım şöyle. Fileli tasarım demiş. Ölçü 170 milime 320 milim demiş. Ben özellikle satın aldım ve sizlerle paylaşmak istedim. Çünkü bunlar hakikaten güzel organizerler diyelim. Telsiz koyabilirsiniz, cep telefonu koyabilirsiniz. Çok küçük değil, çok da büyük değil ama güzel bir tasarım olmuş. Burada bakın görmüş olduğunuz gibi bilgiler bize sunulmuş. Fazla sıkmayacağım sizi. Dediğim gibi kısa bir video olacak. Hadi gelin şimdi hem bir ürünü gösterelim hem de teknede montajlı halini gösterelim. İzlemeye devam.
Evet dostlar, ürünler kargodan geldi. Başına da bir şey gelmemiş. Vallahi ben mini mini ürünler bekliyordum ama firma hakikaten dediğini yapmış. Dostlar, girişte bilgileri verdim. Büyük, daha büyüğü olabilir miydi? Olabilirdi. Çünkü ben ne yapacağım? Yine bir nasip olursa motorda bir sıkıntı var şu an. Yağda bir sıkıntı var. Onun bir değişimini yapacağım. Çek yapacağım. Bir çıralı sazak ceneviz. Hatta Adrasan'a kadar 3 gün 4 gün gideceğim. Onun videolarını da size aktaracağım nasip olursa. Bunları hadi dedim yola çıkıyorum. Hem kamera kısmına hem de ne yapayım dedim, dümen kısmının oralara koyayım dedim. Boyutlar güzel mi? Güzel. Daha büyük olsaydı daha iyi olurdu ama bu fiyata hakikaten bence alınabilecek bir ürün. Bir de yani poşetleme güzeldi. Kargolama demeyeyim de kutulama oldukça hoştu. Şöyle bakın, bu fileler ne oluyor? Karavanda dostlar, teknede, onu bunu geçin, tırda bile ne yaparsınız? Bir yere montaj yaparsanız ki imkan varsa bu bölüme sığabilecek olan ürünlerinizi ortadan kaldıracaktır, toplayacaktır. En azından ayak altında olmayacaktır diye alınabilecek ürünler. Ben paketlemeyi sevdim. Kargo hızlı geldi. O yüzden sizle paylaşayım dedim. Şimdi ne yapacağım? Teknede de birkaç bir şey koyacağım. Onu göstereceğim. Kısa bir video olacaktır belki ama dostlar faydalı olacağına inanıyorum. Hadi bakalım, izlemeye devam.
Evet dostlar, dümenin yanına koydum bir tane. Bakın şöyle gayet güzel oldu. Krom ne yaptık? Vida kullandık. Hadi şimdi içerisi biraz dağınık ama ne yapalım? Bakın kameranın altına koydum. İçinden enteresan böyle ufak beyaz plastikler geliyor. Onu da iyi düşünmüşler. Bakın şöyle göstereceğim. Şuraya takıyorsunuz. İttiriyorsunuz. Şimdi şansınız arttı ama normalde atmıyordu.
İttirdiğiniz zaman bakın tam oturmadığı için vida ne yapıyor? Bakın şöyle. Evet, güzel bir şekilde vidalı olan yerleri de kapatıyor. Tabi bu da güzel bir özellik. Sakın yanından çıkanları atmayın. Bakın 10 numara oldu. Şimdi şurayı biraz daha sıkayım. Vida büyük geldi. Oraya da koyayım. Evet, şöyle göstereyim. Dostlar, umarım faydalı olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Kısa bir video oldu ama yararlı olacağına inanıyorum. Bir videoyu geçtik. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Diğer videolarımızı da izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.